Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir video içeriğiyle karşınızdayım. Bugün tam tek seferde yüz kupa kasacağız. Tekrar oyna diye diye yanımda da Hasancan var. Birlikte ortak hesap açtık dün. Bayağı da bir kupa kastık. Onun altı yüz yetmiş, benim de altı yüz altmış kupam var. Mükemmel video olacağına inanıyorum. Ben Jesse yüz, o da Karlı yüz yapacak. Süper olacak ya. Önce büyük kutu açarak başlayalım. Video girişi kırk dört. Bir şey çıkmadı. Olsun. Şimdi arkadaşlar yavaştan başlayalım. Size de kesit kesit bazen maçlar göstereceğim. Önce şöyle bir Hasancan'ı atalım. Ve arkadaşlar mükemmel başlasın. İlk maçı izleyin ya. Aynen ilk maçı izleyin, sonra kapatayım. Ben Jesse'yi yüz kupa yapmaya karar verdim. Durun durun, trickshot atıyorum, durun. Trickshot niye atamıyorum ben? Aa! <laughs> Bir dakika bir dakika bir saniye. Trickshot atamadım. Hop. <laughs> Ya atamadım ya. Tam gaz devam ediyoruz arkadaşlar. Efsane şekilde şu an üç üç maçtır üst üste yeniyoruz ve tam yirmi dört kupaya ulaştık bile. Çok iyi gidiyor ya. kırk kupa olduk bile. Bu kadar kolay bir video olacağını bilmiyordum. Kaç? beş kere aynen beş maç oynadık. beşinde de full kazandık. Toplam tam on üç maça gereğim. on üç maça ihtiyacımız var. Çok güzel ya. Böyle devam ederse zevkli oluyor ya. Çok eğlenceli arkadaşlar. Siz de bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Belki ilerleyen <laughs> zamanda, şu an değil, böyle bir biz tek seferde iki yüz elli kupa falan denemeye çalışırız. Öyle. Hasancan kanalına da abone olabilirsiniz. Linki aşağıda neyse. Baksanıza maçlar bu şekilde bitiyor. Hasancan da trick shot yapmazsa daha hızlı bitecek. Lan Hasancan. Abi şu an mesela bir maç bitmişti ya. Salak ya bu çocuk. altmış dört kupa oldu arkadaşlar ve var ya full yıldız oyuncu ben oldum. Hiç yıldız oyuncu olmadığım maç olduğunu bilmiyorum ama lan dört üç iki Hasancan salaklık yapıyor neyse. Gidelim arkadaşlar, çok güzel oldu ya. Bayağı az kaldı ya. altmış dört otuz altı kupa. Ne ki dört maç işte. beş maç. dört beş maç arası bir şey. Tam hesaplayamadım. Güzel güzel, çok güzel gidiyor. Çok eğlenceli video oluyor. Hemen şöyle golümüzü de atalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar maçlar böyle sürüyor yani. Maksimum otuz saniye falan. Lan lan lan. Salaklık yaptım. Dur dur dur, hemen öldüreyim hemen.
Abi nasıl tuttu onu? Of. Arkadaşlar son maça çıktık. Şu an tam doksan altı kupayı hafif kastı oyun. Neyse. Efsane bir oyun olarak devam ediyoruz. Ve hemen şöyle birinci golümüzü de şu şekilde ağlara yolladık. Süper gidiyor ya bence. Hop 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 hop. Ve bir trick shot'la kapatır mıyız? Lan trick shot'ımı bozdu. Neyse ben direkt gireyim abi. Ve bitti arkadaşlar. Tam yüz kupaya. Efsane değil mi? Of, yüz kupa. yüz dört kupa tek seferde. Vay be. Abi çok iyi ya. Süper lan. Of. Savaş kutusunu da açıyoruz. Bence mükemmel video oldu arkadaşlar. kırk taşımız da var. Bir kostüm videosu çekebiliriz. Ee, önerdiğiniz bir kostüm varsa yazın arkadaşlar yorumlara. Güzel ya, ne bileyim. <laughs> Zevkli bir video oldu. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Hedef şu anlık ilk hedef on abone, genel hedef elli abone. Sizleri seviyorum. Bay bay.